Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dan the Man oynuyoruz. Bu dördüncü bölümü, bunlar muhtemelen bir veya iki bölüm oynarım. Yani en az iki. Karakterimi geliştirmiştim. Bunu nihai bunda e, şey, orta dereceli yapmıştım. Diğer bölümü de izleyin. Bütün bölümleri izleyin. Yoksa bu bölümden gram hiç bu anlamazsınız. En son boklu kanalizasyonlara devam ediyorduk. Galiba buradan çıkıp buraya gidip burada milletten kapışacağız. İsterseniz devam ki yapalım. dokuz seviyeden bir tık sesi açak da duyun azıcık. Kanalizasyon seviyeleri berbat kokuyor. Yani ne kokmasını istedin kanalizasyonun? Oda kokusu mu? Siz de gençler aşağıda abone olmayı unutmayın. yedi aboneydik, altı olmuşuz. Üzüldüm biraz. Moralimi yerine getirin. Eğer e, yirmi beş abone olduğumuzda anlatmam. Artık yirmiler var. Şurada anlatayım. yirmi beş abone olduğumuzda mük bir şey yapacağım sizden. Yani görseniz de göremezsiniz. Ee, onu da yirmi beş abone gelince söylerim. Çünkü buraya daha söylersem şey, şeyi kaçar. Ama mükemmel bir şey. Müt bir şey. Ee, biraz paçadan sayırtabiliriz. O yüzden hazırlıklı olun yirmi beş aboneye. Cidden ve on beş olsun anasını satayım. Sizi mi kıracağım? Hadi on beş abonede mükemmel deli dehşet bir şey yapıyoruz gençler. Abone olun lan. Hadi hadi siz o butona basabilirsiniz. O buton ya sadece kolay bir şey bak. Gidiyorsun alttan bedavaya beleş beleş. Allah'ım yarabbim. Zor mu be? Neyse. İsterseniz devam edelim. Şimdi şuradan şerefsiz yeni süper saldırım bu işte. Eskiden yumruk atıyordu, şimdi karateci olmuş. Aa, nasıl geçtim ama. Hmm, bu biraz sıkıntı bir şey. Hop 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 zıvap tamam. Geç geç geç. Wow, şu elektriklere bak. Oh yeah, bazuka çıktı beleş. Lan lan. Şerefsizsin oyun, hakkımı helal etme. Ha, şerefsizler geldi. Vatan hainleri. Yürüyün gidin A Q veletleri sizi. Lan oğlum. Bana öyle vurulur mu lan? Bana öyle vuran anasının avradının, sülalesinin, dayısının, kocasının, amcasının, teyzesinin, yeğenini severim ha.
Döner yiyecek misin?
Evet tabii ki anneannem odaya girmezse olmaz. Kusura bakmayın gençler. Hadi o abone olun butonunu kırın. Patlatın orayı. Al. Şerefsiz işte. Bak. Ya ne işime yaradı o elma benim? Zop. Atla ya. Yemin ederim. Heh. Vallahi Mahmut, Mahmut Usta öğrendim sana. O pahalı yemeklerinden var mı azıcık pahalı pahalı? yetmiş bin T L'ye satıyorsun. Aç gözlü şerefsiz.
Baba bana bakıyor. Ben senin düşmanın mıyım lan? Senin ananı sülaleninden bellerim koçum. Yürüyün git. Yürüyün git. Yürü git. Yürü git. Şunu al. Oo, nasıl da ikisine mis attım lan. Yürüyün gidin ha. Oha. En son vuruşum elli vuruyor. Nihai yaptığım iyi oldu. Zıvap. O ye beleş. Yemek. Koş. Koş. Baba yarasayı görüyor musun? Allah'tan bezmiş yarası seni. Allah'tan bezmiş. Bak şunu alın. Kafana bir. Kafana. Kafana iki. Oha. Suya düşmekten ucuz kurtulduk ucuz. Koş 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 koş. Beni aradın değil mi lan? Ya bir şey. O yirmi beş vuruyor ha o. O az değil o. Silahımızı düzgün kullanalım. Harcamayalım öyle mal mal. Artık paralara ihtiyacımız var. Ha, para para para. Beleş para gençler. Parayı sevin. Para güzel değil. Beleş. Zaten bu paralar bölüm son beni bu oyunun sonuna kadar idare ettiler. Yani baksanıza bit bit bitmiyor. Şimdi sen bir çıkar mısın? Hoppala. Böyle geçerler. Hmm, alttan mı gitsek üstten? Ya bence üstten. He. Önce buraya geçmemiz lazım. Kolay kelime. Bak easy. Bak kesin şurada güzel bir alamet var bak. Bıçak zaten güzel bir alamet. Heh, tamam al. Mük. Canımız neredeyse fullendi. Oo. Sıkıntı. Hoppala. Lan. Oh. Koş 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 koş. Heh, tamam. Yardır babam yardır. Nereye geldik? Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Eve götürün beni. Kanka bak. Sen çok artistlenen bir insansın. Sen ağzına burnunu vururum. Maşallah. Sen kim artistlik kaçıyorum? Burada Ömür abiniz varken size iş düşer mi lan? He? Ne biçim hepsini elektriğe verdim. Zop beleş. Artık paralar önemli. Gizli nesne bulmuşuz. Yeah bitch. Şu havadakileri şöyle şöyle yaparak öldüreceğiz. Bunların başka şeyi yok, yolu yok. Hmm. Biraz sabır gerektiriyor artık. Zubap tamam gel. Bize Allah'ını kavuşturmadım ben. Bak Kengo o, o silahları alırım lan. Bak o kaç tane sıkıyor bak. Allah'ın şerefsizleri hiç mi insaf yok lan? Ne oldu, yedik mi biz de o mermileri? Yürü ağzına. Ağzına vurdum. Neyse gelin gidek gidek. Cıç oh dev var sıçtık. Heh. Bunların şeyin kaçmasının yolunda zıplamakmış. Yürü git ağzına burnuna.
<laughs> Allah dur, paralar ya paralar suya düştü. O ben burayı dodge'layarak bir şey yapabilir miyim? Yok. Dodge'layamıyormuşuz. Denedim, iksir boşa gitti. Bize biraz yemek lazım. Ya da yemek değil, silah var silah. Ye güzel bu da. İyidir. Mahmut amca, Mahmut amca. Mahmut amcadan bir şey alak mı ya? Hem canlı fulle dört yüz ver diyor. Siktir git lan. Ben bir tane A K alak. altmış tane. Mük. Şöyle ağzına vururum. Zıvap diyor. Koş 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 koş. Nereden gidiyoruz oğlum? Dur oğlum. Lan. Lan oğlum kırk vurdun. kırk kırk. kırk nedir sen biliyor musun? Bak. O <laughs> adam kendini öldürmek için çelme attı. Çe yıldırma. Ben de seni öldürdüm. Zıvap. Gördünüz mü artık iş beleş kolay. Puşum. Bir A K vuruşu yirmi beş vuruyor. Şu adam bir tane vursak ölüyor. Sana da böyle üç tane vursak altmış tane. Ça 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 ya. Benim kombomdaki en son vuruş elli vuruyor. Şöyle, şöyle yapıyorum ya. O en son vuruşu elli vuruyor işte. Allah'ına kavuşturuyor. O en son vuruş Allah'ına kavuşturma vuruşu ondan sonra. Koş koş koş. Yine Mahmut amcanın dükkana hiç uğramayacağım ben anasını satayım. Normalde hep uğrardım, bu sefer uğramayacağım. Yürü gidin ağzına. Bir yerde Mahmut amcanın dükkanı varsa bilin ki orada dövüş vardır. Silah al, bir şey al diye şey yapıyor. Zor. Ne oldu? Vuramayacağım ya. Vuramadın değil mi? Allah'ın çakoları. Böyle mi isterim? Oha hiç damage almadım lan. İşte no hitçilik proluğu da budur. Bak şimdi sen gelip bana damage verirsen bozuşur. O yüzden hala ölmedi ya. Gel gel. Gel. Bir git. Şuraya çıkak. Ne veriyorsun sen? yüz para. Güzel. Şimdi bakayım. İki tane robot. beş altı tane yarasa yok. yüz tane adam. Direkt böyle. Kısa yoldan abi. Şunları dövelim. Allah baba bu abuzittinler çok vuruyor ha. Şu robotlar vıy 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 diye. Ama her dakika yenisi geliyor bir de. Sıkıntı bunlar, sıkıntı. Boş durmayacağız. Bunlara karşı böyle böyle zıvap zıvap döveceğiz bunları. Bunlar böyle adam böyle adam oluyor bunlar. Çıkın tamam. Gidiyorum. Abav. Reis buna hiçbir şey işlemiyor değil mi? Vay iki tane geldi yuh. Hala mı ölmüyorsun sen ya? Nesin abi?
Şu iki tane ayı var ya. O ikisini beraber dövüyor. Birisi öldü. Bir geber aki. Hadi bir bağırsana. Senin o silahını da sana da sıçayım ben. Lan oğlum. yüz tane A K mermisini boş harcarım. Heh, yemek verdi Allah'tan be. E, yemek de vermesen ya, iyice sinir olacak. Neyse devam devam. Aa, bu bölüm bitti. Köylüler yukarıda. Gidiyorlar gidiyorlar. Oha bombalar. Köylüler nerede? <laughs> Bu aşama da böyle bitti. Köylüler nerede diye. Neyse gençler bir saniye diğer bölümü de oynayacağız ama ee, kardeşimin bir sorunu var. Zaten hep bir sorun oluyor. <laughs> Neyse geliyorum. Evet geldim. Bir saniye kapıyı kapatayım. Siz burada bekleyin. Evet. Tekrar azıcık bekletmiş olabilirim. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Hmm, aşama üç üç üç. Kara Efendi'ye girin. Kara Efendi kim lan? Allah Allah Allah. Ha oyunun başında beleş para veriyorsunuz. Oyunun başında ooo beş tane şey. Bu ne? He, direkt açılıyor bu böyle dövülsün. Buraya nasıl girecek? Ya lan ay ananın ya. Bak ben oraya bir çabalayacağım ya nasıl giriliyor diye. Gençler oyunu bir resetledim. Buraya girdim ha. Tamam buradan giriliyormuş. Baksanıza. Gizli alanda da dövüş olmaz ama ya bak. Çok terbiyesizlik yapıyorsunuz ama. Çok çok çok. Gençler geldim. Kardeşim geldi. Abo şunlara bakın be. Allah Allah dedi genç Osman. İki tane elma verdiniz sağ olun. yirmi can demek bu. Bir tane et verseydiniz ne değişecekti lan? Köpekler. Siz zaten köpeksiniz. Size köpek denmez. Ne bu? Baya bir para vermesi lazım. Aynen baya bir para ver. Dur seni de bir kıralım yazık olmasın. Televizyonları kurtarın gençler. Televizyonlar iyidir. Zıbap. Hop bop. Bop bop. Bir saniye. Kardeşim adı az önce odaya girdi de kapıyı kapatmayı unutmuş Keko. Ben de gittim kapattım. Hemen şunları dövelim hızlı hızlı. Zıbap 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 zıbap. Yoksa bir saniyeyi bile sizden e esirtmeyeceğim. Lan oğlum. Bir geberin artık.
Gidiyoruz. Çık çık çık. Benim son tekmemi biliyorsunuz mu lan? elli vuruyor lan benim son tekmem. Ölüm vuruşu lan. on beş, yirmi, yirmi beş, elli. Öyle mi lan? Böyle canı çok bir şey yok mu? E, yarısı canı az. Bir tekme ölüyorlar. Koş koş koş. Koş koş koş. Devam devam. İçeri zıvap Mahmut amca bir yemek versen yani güzel olurdu böyle bir güzel et. Ayıp ya. Ya dört yüz T L'ye. Ya hay anasını satayım seni mi kırayım, bir daha alışveriş yapmayacağım senden ya. Gidiyorum anasını satayım ben. Allah lan. Oyun. O et beleşe değil. Hırslı da olacağız. The Hephaestus fuck boyu olacağız. The Hephaestus lan. Lan hay anı. Tamam, parkurun prosu Ömürtaş moduna kendimi aldım. Evet, benim ismim Ömürtaş. Bekleyin. Tam geldiğimde. Oh! Son anda yetiştim. Vallahi Allah'tan şu var ha. Bu olmasa naneyi yiyordu. Bak ağzınızı burnunuzu sülalenizin geçmişinizi severim. O yüzden bıcı gıcı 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 diye dövüyoruz. O şu altta dev var ya, dev dev çok sıkıntı o dev. Benim kombomu şuraya denesek lan. Ay ay. Şuna deneyelim. yirmi yirmi beş elli aynen. Çok sinirlendirdi. O lan altmış canları mı varmış lan şu yeşillerin? Tam altmış. Ben ölüyorum ölüyorum. Mahmut Usta canı boşa vermişsin, dört yüz T L boşa gitti lan şerefsiz. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Sen ah ya. Bir şey alak ya. O roket veriyor. On, baya pahalı şey aldık. beş yüz T L. Ama dur dur dur. Sıkıntı şey bu. Vıcı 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 vıcı. Bu nasıl olacak ha böyle. Bu da böyle. Hadi bakayım. İşte bu kadar basit. Hmm, bu kolay. Hızlı. Lan oğlum. Nasıl görüyorsun ya? Arkanda da mı gözün var senin? Bak o on bir tanesini yedik Allah. Robotik köpek geber. Lan bana yüz tane mermi sallamaya çalışma. Bir tane füze çıkarım Allah'ına kavuşun.
Ha, boğulmuyorsunuz mu siz burada? Ağzınıza kadar su be. Boklu boklu. İğrenç ya. Lan bana öyle artistik hareketler yapma. Severim ben. Neyse devam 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 devam. Hadi bir yemek ver. Oh tamam. İlk defa duam tuttu be. İlk defa demeyeyim de beş böyle bir abi tutmuştur.